GADDAR. Bir yaz günüydü. Çocuklar dere kenarında oynuyorlardı. İçlerinde Gaffar adında biri vardı. Hayvanlara yaptığı işkenceler yüzünden çocuklar ona Gaddar lakabını takmışlardı. Gaffar daha yeni ve daha canlı bir oyun oynanmasını istiyor. Fakat teklif edilen oyunların hiçbirini beğenmiyordu. Kendisi gibi düşünen 2-3 arkadaşını bir köşeye çekti. Onlarla baş başa konuştuktan sonra eğlenceli bir oyun bulduklarını söyledi. Diğer çocuklar bu yeni oyunu merak ediyorlardı. Gaffar ve arkadaşları kasabaya yeni taşındıkları için henüz yüzmeyi bilmeyen Ali'nin yanına gizlice yaklaştılar. Sonra zavallıyı kolundan bacağından yakalayarak dereye fırlattılar. Panik olan Ali yüzmeye çalıştı. Suya batıp çıkmaya başladı. O imdat diye bağırıp durdukça Gaffar ve arkadaşları kahkahalarla gülüyorlardı. Çocuklardan biri hemen soyunmaya başladı. Bu İsmail'di. Cesur bir çocuk olduğu için Gaffar'a sadece o karşı koyabilirdi. Ali'ye yapılan kötülüğü görür görmez isyan etmişti. Dereye atlamasıyla Ali'yi çıkarması 1-2 dakika sürdü.
Diğer çocuklar İsmail'i kutladılar. Oradan geçmekte olan biri olup bitenleri görmüştü. İyi giyimli ve güzel yüzlü bu adam İsmail'in başını okşadıktan sonra dedi ki:
Yavrum, sen Peygamber Efendimizin buyurduğunu yaptın. Allah senden razı olsun. Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona fenalık yapmadığı gibi fenaların eline de bırakmaz.